Bu Anıtkabir'in orijinal bayrak direği yerinden kaldırılıp yenisiyle değiştirilmişti. Yenisi şu anda buraya yerleştirilirken statik açısından bir ufak gözden kaçma olmuş anladığım kadarıyla. Direğin arka tarafı daha ağır olduğu için buraya bir destek verilmesi gerekirken, şu saatin bulunduğu noktadan bir destek verilmesi gerekirken o atlanmış. Gördüğünüz gibi destekler her yere eşit olarak dağıtılmış. Oysa ağırlık arka tarafta olduğu için şöyle bir sakınca oluşmuş. Gördüğünüz üzere şurada başlıyor. Hafif bir yükselme var. Şöyle şurada çok belirgin olarak yaklaşık altı yedi santim civarında bir bel verme söz konusu. Şurada daha yakından göstereyim size. Kendi gölgemden kurtarıp. Burada bir sorun var. Aynı şekilde bir sonraki dayanak noktasında da görüleceği üzere bir yükselme olmuş. Bu direğin eğri durmasına neden oluyor. Eğer daha uzun yıllar burada sergilenmesini planlıyorlarsa bu ufak hatayı bence düzeltmeleri gerekiyor. Çünkü bu direğin öyküsü çok güzel. Anısına istinaden bu direğin daha uzun yıllar bu şekilde sergilenmesi güzel olur. Bu perspektif yanılma değil, gerçekten direkte şu anda bir eğri duruş söz konusu. Görüntüsünü bozmadan bu dayanak noktalarından çelik gerdirmelerle dayanak noktalarına yaklaştırılması da düşünülebilir. Bence uzman bir kişinin görüp bu konuda yardımcı olması iyi olabilir. Böylece önemsiz gibi görülebilecek bir ayrıntı nedeniyle bu güzel eseri kaybetmemiş oluruz.